Şimdi sizin açıklama yapmanız hiç önemli değil. Bugün Fenerbahçe kazandı ama bugün kaybedebilirdi. İlla bizim canımız, yani sen illa bana bir tane vurman mı lazım benim canın yanması için?
Vurmam mı lazım?
Sen bana vurmadan bazen ağzından veya bakışından da canımı yakabilirsin.
Doğru.
Bu sahayı siz savunmayacaksanız, bak niçin savunacaksın biliyor musun? Maç iptal olsun diye demiyorum ha bunu.
Tabii.
Sen yangını yap.
Maç oynansın.
Sen hiçbir şey yapma. Rize gelsin çatır çutur bize atsın ilk yarı bir. Sonra biz Allah'a emanet maçı çevirmeye çalışalım, dua edelim. Öyle bir şey yok. Sen maç oynanacak mı kardeşim? Biliyor herkes maç oynanacak.
Oynanacak. Evet.
Sağ rezil mi?
Rezil.
Yap pisliğini. Olumlu anlamda da pisliğini.
Saha içindeki anlamda.
Gidip sahada kalkıp şey yapma. Ama sen saha dışında da bazen psikolojik üstün.
Sen şunu yap diyorsun yönetime.
Fenerbahçe hep centilmen kalıyor.
Tamam. Şöyle diye şöyle toparlayalım.
E sonra dokuz sene biz niye şampiyon oluyoruz?
Sen sen şunu sen şunu yap diyorsun.
E şimdi ben soruyorum başkana. Hayır ben soruyorum. Başkan soruyor ya. Sizce Fenerbahçe'nin baş, şey şampiyon olması sadece sportif mi? Diyor ya. Ben de diyorum ki e, nasıl olacaksın?
E sen bunları yapmazsan nasıl olacak diyorsun. Sen diyorsun ki bugün Fenerbahçe yönetimine pislik yap derken şunu söylüyorsun.
Doğru yerde doğru savaşı verirsen kazanırsın.
Ya Fenerbahçe yönetiminin bugün bugün bu saha zeminiyle alakalı maçtan önce bir şey söylemesi lazım. Ya Fenerbahçe yönetimi çıkıp deseydi ki ya burada sporcu sağlığı Galatasaray'ın da yaptığı gibi. Galatasaray da hakkını savunuyor.
Sakatlık var.
Galatasaray bunu yapabilir. Bence haklı da. O sahada top oynanmasın yani.
Şimdi